Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir kapışma ligimizin on sekizinci videosuna fırtına gücüyle evimizdeki maça hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emcan.
Kardeş selamun aleyküm. Mekanın sahibi geri döndü arkadaşlar uzun bir aradan sonra.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, puan durumunu görüyorsunuz ama bu puan durumu artık tabi geride kaldı, haftanın başındaydı. Mervan doksan dokuz puanla liderdi, ben doksan sekiz puandaydım ama ben Mervan'ı yendim ve şu an lider benim. Bugün Emrecan da ev...
Ama haftayı liderlikle kapatamadım daha. Beni yenmen lazım.
Aynen, bugün de Emrecan'ı yenip evimde artık haftaya liderlikle kapatmak gibi istiyoruz.
Benim puanımı söyle baba.
doksan iki mi seninki? Seninki de yakın.
Kral, kral geri dönüyor.
Arkadaşlar Emrecan da çok yakından takip ediyor.
Evet.
Eski şey kalmadı. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like yardırıyoruz. Yorumlara...
Arkadaşlar bu video yirmi bin like gelirse gerçekten çok mutlu oluruz. Şu adamın videosuna şu video yirmi like bekliyoruz bir günde.
Gençler yorumlara da e, yazın bakalım size maç kaç kaç biter. Puan durumu nasıl? Challenge fikirlerinizi de bol bol bekliyoruz. Gençler görmüş olduğunuz gibi takımımız aynı şekilde duruyor. Iniesta var. Mervan'a karşı çıktığımız maçla aynı kadromuz. Emrecan takımı da aynı şekilde duruyor. Çok bir yenilik göremedim. Lewandowski, Mbappe, Neymar falan var.
Ben abi Lewandowski'yi aldım aynen.
Ve haydi bakalım.
Yok Mbappe'yi çıkardım, Lewandowski'yi aldım abi Mbappe yerine.
Tamamdır. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Ümidi Aile stadımızı ağzına kadar doldurmuş, mükemmel bir atmosfer var.
Kaç kişi var? Kaç kişi var?
Ben diyeyim üç yüz bin, sen de dört yüz bin, anlaşalım beş yüz bine. beş yüz bin kişi statta gençler.
beş yüz bin.
Ve
Evet arkadaşlar burada beş yüz bin kişiye yeni kanal açsan böyle beş yüz bin kişi abone etsen böyle beş yüz bin yani beş tane şey yüz bin abone plaketimiz oluyor Ümit abi.
şovumuzu yapmaya geliyoruz. Ronaldo upuzun gönderdi. Kötü bir pas. Kaleci dondurma.
Bu arada Muslera'ya kale girişinden bir yenilmiyorum abi, bunu da söyleyeyim.
De Jong. Şöyle pasımızı verdik. O zaman şimdi bir Muslera'ya beş altı tane atayım da bir rahatla.
Ümit abi.
Gördüm. Çok güzel geçti. Pasımızı verdik ama...
İşte bu be! İşte bu be!
Aubameyang neyin heyecanıydı aslanım o. Gençler Messi gönderiyor.
Bir ara, bir ara taktiğini yapmıyorsun.
Pavard.
Ümit abi bir ara taktiğini yapmıyorsun.
Aynen canım istemedi ya.
Üşendin mi?
Offside.
Offside. Ama böyle kaçmazsın Leva ya.
Gençler hızlı başladık maça. Orada pasını veremedi bizim Armut. Verse goldü. Şimdi Pavard.
Gel lan. İşte bu. Hiçbir şey yok. Verdi şimdi. O da yukarı verdi.
Alexis Sanchez.
Lewandowski.
<laughs> Adamın öyle krallar ayağını sustururlar.
Şuna bir de Alex Sanchez demezsen sevinirim abi ya.
Şurayı gördüm şimdi. Messi. O da bıraktı.
Iniesta'yı mı çıkardı?
Tekrar bıraktık. Evet, kırmızı efsane Iniesta'yı çıkarttım.
Iniesta'yı mı çıkardı?
Hocam. Öyle mi sakın mı çaplak mı yamlak mı felç mi geçecek hocam, kendimizden mi geçecek?
Ya. Bu arada arkadaşlar yeni kural getirdik kapışmaya. Frikiklerde kaleci oynatmak var artık.
Hmm.
Hmm.
O zaman bir Ronaldo'muz yok mu ya?
Kaleciyle vurman niye yemiyor mu abi?
Özledik değil mi Ronaldo'yu? Cristiano. Ay!
Oo!
Iniesta hadi oğlum.
Lewandowski.
Boom.
Lan!
Ay! Arkadaşlar otuz saniyede iki direk.
Ronaldo direkleri ölçüyor.
Balcan, Kelcan, Armutcan devam ediyor.
Ronaldo direkleri ölçüyor.
Hı.
Ümit abi. Beyaz T V gibi böyle bizim maçları yorumlayacak adamlar mı tutsak?
Şöyle pasımızı verdik şimdi. Messi döndü. Messi gidiyor. yüz Messi vurdu ve gol. Come on, come on, I am Messi. Come on, come on, I am Messi. Arkadaşlar yüz
Messi Ronaldo'yu böyle sarılırken görecek miyiz abi hiç?
yüz bir Messi atıyor. Asla affetmez kral. Ona ömrümü bastım. Ve bir sıfır öndeyiz. Şaplak City Online, hayat offline. Bakın.
Abi böyle dediğim gibi yorumcu mu tutsak bizim maçları yorumlayacak?
Huu. Kardeşim kendi videonda tut, Vales'i çağır.
Ha?
Hadi.
Ama interneti kastırıyorsun bilerek bak.
Şurayı gördüm. Şimdi Messi. Messi. O da verdi pasını.
Abi benim internet çok kötü.
Aubameyang. Top geçer aradan. Ronaldo alsana aslanım. Aha. Bende kalır o.
Offside, offside.
Şimdi topun üzerine bastık. Çektik topu. Şimdi Ronaldo.
Kasıyor. Abi kasıyor.
Senden kasıyor oğlum. Iniesta ile Mervan'a bir attım var ya. Of. Gençler gizleyin videoyu kanalımda.
Çok güzel bir pas.
Geldim. Oo! Ne? Kaleci dondurma.
Sus. Ümit abi sus, gidelim bak odaya.
İnanamıyorum, dondurma. Garanti gol diye baktım. Dondurmacım sakin aslanım.
Al kucağına ver. Sen, sen de ver abi.
Şurayı gördüm şimdi. Messi maçı başlatacak. Messi gönderdi arkadaşlar upuzun. Iniesta'cığım senin o. Basın beyler. Kaleci dondurma easy peasy.
Kaleci öndeydi ama ya. Ronaldo niye böyle?
Şöyle gönderiyoruz.
Plasede bir yavaşlatmışlar abi.
Şöyle pasımızı verdik.
Ne diyorsun?
Vieira. O da bıraktı arkadaşlar Iniesta. Iniesta reis. He?
Aa!
He? Çok iyi Vieira kesti.
Al onu.
Bizde kalır.
Vieira bu. Şut bebe Vieira.
Şimdi pasımızı verdik arkadaşlar Iniesta. O da bıraktı Messi. Vieira kaçıyor. Yürü Vieira diyorum. Ronaldo'ya bıraktık. O da oynadı Vieira. Vieira pasını verdi. Messi.
Sen Muslera'ya böyle gol atamazsın abi, deneme. Adam sarı top diye yani ayıp yani hafta takım değil diye.
Gençler taktik yapıyoruz. Yerleşin beyler dedim. Muslera tokatladı.
Muslera.
Messi de top.
Tokatçı.
Şöyle topu çekti şimdi Messi. Messi hadi.
Hadi De Bruyne. De Jong kimmiş oğlum?
Sizin o beyler.
Ronaldo.
Girmez o. Ay.
Ya boş kale la.
Oh.
Kaleyi bulacak sadece ya.
Şimdi arkadaşlar upuzun götür gönderiyoruz. İlk yarı bitmek üzere ve ilk yarı bitiyor, bir sıfır öndeyiz. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. bir sıfır öndeyiz. Haydi beyler diyorum. O top bizde. O top bizde.
Dayı.
Şöyle pasımızı verdik.
Lan.
Tamam Vieira.
Oha orada alırım.
Sen de oyna oğlum. Oyna. Vieira, Messi.
Artık ver.
Pasımızı verdik şimdi Obama.
Artık alayım hoca.
Vieira senin o easy. Evet. Ya.
Eyvallah Vera.
Sanchez kaleci. Dondurmacım. O dar köşeydi zaten. Çok sakiniz arkadaşlar. Çok sakiniz. Şimdi Neymar vurdu.
Lan yeter. Yeter.
Korner.
Ümit abi yeter.
Keltoşcan'ın.
Abartma Ümit abi.
Keltoşcan Alican mı? Haydi Van Dijk.
Ağlayacağım Alex F dört. De Bruyne. Gol.
Oh! <laughs> Neye basmış bulundun? <laughs> O çok güzeldi, boş kaleydi. Kalecim yerde yatıyordu yine resmen.
Ümit abi şu açıklaması yap da bana sövmesinler. Orada herkes öyle yapardı.
Yo orada sen basmış <laughs> bulundun bir şeye de ne olduğunu anlamadım. Şimdi pasımı verdim ama geçmedi.
Arkadaşlar ben pasa bastım. Orada hemen önümde kalacağını düşünmüyordum öyle bir şey.
Kaleci.
Tut tut.
Kaleci dondurma.
Gel tut. Gel tut beni gel Van Dijk.
<laughs> Neyse şimdi Obama indirdi Ronaldo'ya. Ronaldo'dan çıkar mı? İnanılmaz bir heyecan var maçta. Oraya buraya gidip geliyor. Şimdi pasımızı verdik. Messi alırsın onu. Messi ver pasını.
Alır da ben alırım. Alırım.
Şimdi bıraktım Vieira'ya. Iniesta bir daha. Adamsın sen Iniesta.
La yeter.
Şimdi pasımızı verdik Messi. Messi tekrar Iniesta'yı gördü. Iniesta'dan bir şut geldi. Kale hocam faul var orada. bir sıfır devam ediyor arkadaşlar.
Ama artık bir gol olsun.
Bir ikinciyi atamadım. İkinciyi atsam çok rahatlayacağım maçta. Şimdi Emrecan, Beleşcan, Keltoşcan istemiyorum. Iniesta gönder oğlum.
Beleşcan diyor ya. Ben istatistikler benimkiler önde. İstatistikler benimkiler önde.
Vieira Sendo.
Alo.
Kevin Sendo çok iyi.
Hocam.
Messi. Pasımızı verdik. Cristiano Ronaldo, Johnson Ronaldo hocam. Hocam bunlar ne biçim futbol oynuyor ya.
Ya! Bebek gibi ağlıyorsunuz la.
Aga ne sert oynuyorsunuz. Derdiniz ne sizin ya? Arkadaşlar şurayı gördüm bir. Çok güzel. Şimdi pasımızı verdik. Messi aldı. Hocam faul var. Tamam biz de sakin. Akın beyler kanattan dedim. Kevin De Bruyne. Emrecan çok iyi savunma yapıyor.
O ne la?
Alışık olmadığımız şeyler.
Değil mi? Savunma şaşırtıyor mu?
Şimdi pasımızı verdik. Kevin dokun oğlum. Sanchez senin o. İndirin onu. Tamam sakin. Bizde top.
Hocam.
Şimdi Kevin De Bruyne bıraktık.
Hocam ayıp denen bir şey var.
Messi de oynadı. Ronaldo'ya. Ronaldo aldı, Ronaldo gidiyor. Cristiano Justin Ronaldo. Haydi Ronaldo. Durma Ronaldo. Yap ortanı. Aga ne çarptı be.
Ya öyle keserler işte. Savunma master. Savunma master derler bana.
Harbi savunman acayip gününde.
Emjan biliyor.
Aldım onu. Şöyle pasımızı verdik. Messi ver kaç diyeceğim. Messi'nin kaçmasını bekledim. Messi aldı. Hadi. Van Dijk öldür oğlum onu.
La oğlum.
Şimdi pasımızı verdik Vieira.
Oy.
O da bıraktı Ronaldo. O da oynadı Messi.
Oy. Oy.
Dombrayla geliyordu. Şaplak.
City.
Allah. Van Dijk ileride kalmış. Hayır ama geldim. Hiçbir şey yapamaz.
Oy! Mesut Özil'in Arsenal'da attığı gol gibi.
Beyler üç kişiyiz ya.
bir ve üçte pazara gönderdim. Pazara. Oo.
Nasıl ayağıma çarpmadı o topu orada vururken?
Güzel bağlayacaksan geri sarabiliriz ama.
Gençler pasımızı verdik. Şöyle bırakıyoruz şimdi Kevin De Bruyne hocam. Şöyle pasımızı veriyoruz. Ronaldo da bıraktı. Bir daha gördüm Ronaldo'yu. Haydi Messi'cim. Vur aslanım kafasına ve gol geliyordu.
Abi Ramos niye topu bıraktı?
İzleyelim. Ve gençler Şaplak City akıl oyunları ümidi.
Ramos niye topu bıraktı? Ümit abi Ramos niye topu bıraktı? Bana bunu söyle. Ümit abi.
Orada bırakmadı. Sana geçti. Senin elin şeyde değildi ama zaten yetişemezdin. Ve arkadaşlar iki bire hemen vuruyoruz kafalarına.
Yetişirdim.
Akıllı olacaklar. Gel bakalım gel al şunu. Dakikalar seksen iki. Kick-off boost'u kestim orada gençler. Çeçenistan'dan golü atabilecek mi? otuz beş metre. Muslera da demezsin bana. Muslera ise dikmiyorum gençler. Kuralları bozmayalım. Mendy uzaklaştır oğlum, uzaklaşmadı. Dakikalar seksen üç. Çok sakiniz, çok rahatız. Haydi Van Dijk. Bir daha parçala oğlum orayı. Kapatın beyler ya.
Oo! Bu! Bu işte!
on beş kişinin arasından nasıl geçiyor? Bak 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 bak. Şurada otuz kırk kişi var ya.
Buradaki fake Van Dijk'ın belini kırdı. De Bruyne matik misin be?
O zaman bir kick-off boost hadi beyler. Almıştım onu.
İki kopusu biz alalım. Mbappe. Mbappe.
Çok iyi. Haydi beyler. Şurayı gördüm. Ndombele. Haydi Ndombele, yeni girdin oğlum. Ndombele gidiyor. Ronaldo aldı. Ronaldo.
Çok güzel.
Orada faul yaptın ama değil mi? Kendi düşmedi.
Ağlama.
Oo, çok iyi koparttık topu. Lan Ronaldo ile Messi'ye bak. Aa, çok iyi.
Ne oldu?
İzliyorlar ya. Tam bizde. Hocam bir saat oldu.
Faul yapma Ümit abi. Faul yapma işte. Sakın.
Hadi beyler, hadi beyler. Aa, bizde o. Şurayı gördüm.
Kalk.
Çok güzel geliyoruz üçe iki. Haydi Messi. Oh, o ne biçim bir pas ya.
Oh!
<laughs> Helal lan aslanım.
Ölmüş De Bruyne.
<gasps>
Ama geçer. De Bruyne ölürse ölürse yeter. Pasını verdi.
Ya olamaz ya.
Mbappe!
Böyle bir bal yok. Ben bu oyunu kırarım ya.
Mbappe! Mükemmel geri dönüş. Bu takımın adı fırtına gücü. Biz bitti demeden bitmez lan. Lan biz bitti demeden bitmez oğlum.
Ya şurada nasıl balına geçti?
Biz bit Ümidi golünü Ümidi Ümidi golüyle bitiririz hocam.
Ya Sanchez bitirdin bizi.
Ümidi Ümidi golüyle bitiririz.
Ve gençler bir atağım var.
Yaptın ayıp.
Haydi bakalım basın beyler.
Bak defansa baksana sen de.
Bir atağımız var. Faul hocam. Evet. doksan dört. Gençler çok akıllı bir oyun oynarsam gol atabilirim. Elimizden geleni yapacağız. Hadi bakalım. Bak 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 nasıl bütün takımı geri çekiyor bak. Bak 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 bak. Şöyle pasımızı verdik. Beckham da bıraktı.
Biter. Hoca bitir.
Kime çarptı orada?
Hoca bitir. Bitir hoca. Bitir. Önemli değil bu maç artık bizim için.
Arkadaşlar ben hayatımda böyle ballı bir çocuk görmedim ya.
seksen, seksen beş, doksan altı, dört.
doksan dakika oynadım, yirmi tane direğim var, on dakikada kaybettim.
Arkadaşlar
Vay be.
seksen, seksen beş son on dakikada maç yaptık. seksen, seksen beş, doksan altı, dört.
Haydi gençler bingoya. Ve gençler şu an e, oyun ekranımı görüyorsunuz. Balcan, Keltoşcan, Armutcan.
Abicim sağ forvet direkt.
Kimi korumadı, kimi koruduğumu bile sormadı.
Direkt, direkt. Uzat.
Sağ forvet mi diyorsun? Gençler zaten bütün takımım çok güzeldi. Karıştırmamıştım da takımı. doksana bastığım Aubameyang'ımız gidiyor be.
Sol forvette kim var?
Orada Ronaldo'm vardı.
Onu mu koruyordun?
Hayır, Messi'mi korurdum. yüz Messi'mi. Gençler daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Deplasmanda Emrecan'ı yeneceğim. Deplasmanda Mervan'ı yeneceğim. Bu haftayı birinci kapatacağım. Merak etmeyin. Buraya koyduğum videoları izleyin. Ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.